Arkadaşlar. Arkadaşlar ben Eren. Bugün sizlerle beraber yeni yaptığım evimi tanıtacağım. Sonra arkadaşlar size benim özel gücümü göstereceğim. Arkadaşlar evin dışı böyle. Evin dışı böyle arkadaşlar. Gezelim biraz. Bu obsidyenler var birkaç tane. Bunlar acaba burada niye koymuşlar ki? Ay bunu ben yanlışlıkla galiba koydum yere. Sonra burada böyle var. Allah Allah ne oluyor ya? Allah kahretmesin. Çıkamıyorum. Ha. Çıkarım artık geri kalanı. Ya. Baba nasıl çıkacağım? Ha? Çıkarım herhalde diye düşünüyorum. Oh çıktım ya sonunda. Buraya giren ben daha hayatta buraya girmem. Şunu kapatacağım ya. Çok düştüm oraya. Çıkmadan çok zor galiba çıkmak. Arkası böyle evin. Sonra önü şöyle yan tarafı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gidelim videoya. Ha tamam. Aa domuza bak. Elmas başlık. <laughs> Şu domuza bakın ya. Bunu bir öldüreyim. Elmas başlığını alayım. Yok niye alayım ki? Benim elmas. Bak arkadaşlar benim setimde var. Böyle. Pırıl pırıl. Ay şimdi evin içine gireceğiz. Kapıları kapıları kapatalım. Fırın, masa falan. Sandıklarım var. Arkadaşlar burada dört tane yatak koydum. Buraya benim kılıçlarım var. Bir masası var. Oturma odası burası. Oturma, oturma yerleri de var. Ve arkadaşlar geldik buraya. En basınç plakası görünmüyor. Çünkü bu altından bir basınç plakası. Ben atlıyorum içine. Aslında orada bir şey yok arkadaşlar. Bakın. Bir sandık var. Aman hazinemi burada saklamıyorum. Hazinemi burada saklıyorum arkadaşlar. Bakın.
Şöyle. Arkadaşlar zaten hepsi burada bakın. Arkadaşlar ha bakın o ses nereden geliyor biliyor musunuz? Bir tane şey koydum. Kapak koydum. Kapağı sana açınca kapak hareket ediyor. Böyle yaptım. Şöyle koyalım. Kazmayı da koyalım yeri yerine. Şunu, şunu da koyalım. Çakmağı da koyayım. Şöyle elimizi aldık. Açalım burayı da. Hiç sevmediğim bir yer var. Hı. Kapattım. Sonra arkadaşlar size özel gücümü göstereceğim. Hokus pokus. Karakterus. Kırmızı zus. Başlasın. Yokusu pokusu. Hadi bakalım. Olayım en güçlü tokus. Ha ha ha. Arkadaşlar bakın kırmızı oldum. Evet arkadaşlar. Özel gücümü de gösterdim. Çok güçlüyüm arkadaşlar şu anda. Evet. Ses geliyor. Özür dilerim bundan dolayı. Arkadaşlar bekleyin. Başla. Evet. Arkadaşlar biraz kıpkırmızı oldum. Şu an arkadaşlar bakın bu. Aa. Gel koy gel. Gel gel inek. Ya çat. Çat çat çat. Arkadaşlar de inek geri dört beş vuruş öldürüyorsun bakın. Hemen öldü. Gel bakayım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tamamdır. Etini de aldık. Evde pişiririz. Arkadaşlar bayağı bir zenginim ya bu aralar. Aa, bir tane daha kurbanlık var. Şimdi bir vuruşta gitsin. Allah ne oluyor? Hayır. Oo, benim sana iki et çıktı. Çevime gireyim. Ne yapıyorsun sen koyun? Kimse burada koyun gezemez. Evet, üç tane de aldık. Arkadaşlar belki yakında Kerem Inside alırım bu e, kulübe. Belli olmaz. Arkadaşlar evet, kulüp dedim. Çünkü bir kulüp başlatıyorum. Bu kulüp bizim kulübümüz. Buradan arkadaşlar burada yaşayacağız. Odunumuzu, ağacımızı, her şeyi buradan keseceğiz. Ev elmastan burada yaşayacağız.
Burası bahçe, ufak bir bahçe. Köpeklerimizi falan belki besleriz. Sonra arkadaşlar böyle ev, fırın. Burada yemeklerimiz var. Pişmiş et var. Ama şunların ikisini de koyalım. Üç tane et. Bir gün dire tamam. Evet arkadaşlar. Şurayı da şunu da bunu da şuraya koyalım. Buradan bir tane alalım. Bunlar bayağı güçlü. Ha, şimdi arkadaşlar bakın. Bir vuruşta şimdi hepsini geberteceğim. Gel bakalım buraya. Ya hak. Arkadaşlar o zaman sizleri sevdim. Bugün size evlerimi gösterdim. Hadi bakalım. Lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Arkadaşlar kanalıma abone olmadığınız için ben de artık kasmıyorum ya. Biraz abone olun da her gün video atayım. Arkadaşlar en az bir hafta bir kere atıyorum yani en az. Eğer abone sayımız artarsa çok güzel bir şekilde video atacağım. Her gün, her sabah. Yok bir tane iskelet var, şunu öldüreyim yani mantıklısı. Arkadaşlar o zaman sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.